Başkanım bir saniye.
Başkan konuşuyor.
Bir dakika başkanım, bir dakika.
Buyur başkanım.
Değerli arkadaşlar, A K P iktidarının çıkarmış olduğu yönetmek, yönetmelikle bir kez daha Cumhuriyet Bayramımızın haktan koparılmaya çalışıldığının örneğini yaşadık. Burada Cumhuriyet coşkusunu tüm yurtseverlerle, vatanseverlerle, Antalya halkıyla kutlama adına buradaydık. Ancak tören kurallarına dahi uygun davranılmadan, saygı duruşuna dahi geçilmeden çelenk sunmak isteyen arkadaşlarımızı engelleme adına İstiklal Marşı'na geçilmiştir. Bu doğru bir uygulama değildir. Çıkarılan yönetmelikle bayramlar haktan koparılmaya çalışılmaktadır. Cumhuriyet Bayramı'nda tüm kurumların, resmi heyetlerin, kurumların, partilerin çelenk sunması engellenmiştir. Diğer bayramlar Gençlik on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramımız sadece Gençlik Spor Müdürlüğü'nün, yirmi üç Nisan sanki sadece Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir bayrammış gibi havaya sokulmaya çalışıldı. Bayramların içi boşaltılmaya çalışıldı. Şunu bilsinler ki biz Cumhuriyetçiler, biz Atatürkçüler olduğumuz müddetçe kimse bunu engelleyemeyecek. Biz, biz yasal koşullar içerisinde, yasal koşullar içerisinde çelengimizi tüm kurumlarla birlikte sunmak adına ana muhalefet partisi olarak çelengimizi diğer diğer dernekler, diğer kurumlar da yine temsil görevleri çerçevesinde yasal kurallara uygun olarak buradayız. Bizim yasal şekilde bu çabamız engellenmiştir. Biz bu anlayışı doğru görmüyoruz. Bu anlayış doğru bir anlayış değildir. Cumhuriyet bayramları haktan koparılamaz. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Sonuna kadar da buradayız. Burada yer almaya da devam edeceğiz arkadaşlar.
Başkanım saygı duruşu. Saygı duruşu. Biz yapıyoruz. Özel.
Değerli arkadaşlar, biraz önce yapılmayan saygı duruşunu yapıp hep beraber İstiklal Marşı'nı söyleyip töreni doğru şekilde bitirelim arkadaşlar. Ben tüm arkadaşlarımı, tüm arkadaşlarımı